Güzel insanlar merhaba. Türkiye üzerine analizleri yapmaya devam ediyorum. Biliyorsunuz dün bir video yapıp Türkiye Erdoğan rejiminde neden iflah olmaz sorusunun teorik temelleriyle Türkiye temelinde uygulamasını anlattım. Dün yaptığım videoda Türkiye'nin siyaset kurumlarını ele alıp siyaset kurumlarının ne kadar dışlayıcı veya ne kadar kapsayıcı olduğuna bakarak dışlayıcılık ve kapsayıcılık temelinde Türkiye'nin Erdoğan rejimiyle neden iflah olmadığını kurumsal bazda anlatmaya çalıştım. Bu seriyi birkaç farklı kurumu inceleyerek devam edeceğiz. Bugün ekonomiyi inceleyeceğiz. Ekonomiyi incelemeye başlamadan önce ana teoriyi hatırlatalım. Biliyorsunuz James Robertson ve Daron Acemoğlu'nun dünya çapında kabul gören bir teorisi var. Teorinin temeli şuna dayanıyor. Eğer bir devlet kuşatıcı ve kapsayıcı kurumlara sahipse o devletler genellikle gelişiyor, büyüyor ve daha zengin, daha müreffeh devletler olurken kurumları dışlayıcı ve ötekileştirici kurumlara sahip olan devletlerse hep geride kalıyor, gelişmesini tamamlayamıyor ve yarım yamalak bir devlet oluyor. Bunun için en başta iki yazar Amerika ve Meksika örneğinden başlayarak analiz etmeye başlıyor. Daha sonra da dünyadaki değişik ülkeleri analiz ediyorlar. <clears throat> Bu tezi dün yazarlar da Türkiye'ye uyguluyor ama ben kendi perspektifimden özellikle Erdoğan'ın 2014'ten beri kurmaya çalıştığı yeni rejim ve onun kurumları bağlamında anlatıyorum. Dün siyaset kurumunu anlatmıştım. Bugün ekonomiyi anlatacağım. Ekonomik kurumları ne kadar içselleştirici, ne kadar kapsayıcı, inclusive kurumlar, ne kadar dışlayıcı ve ötekileştirici kurumlar, ona bakacağız. Çünkü ekonominin başarısı veya başarısızlığı da kurumların özellikleriyle ilgili. Aslında bu konuda ben ekonomist değilim. Ekonomistlerin bayağı ürettiği bir literatür var. Bu video o literatürlerden çıkartılmış kısa bir özet olacak sizin için. Hemen başlayalım. Türkiye'de özellikle 2014'ten bu tarafa ekonomi yönetiminin, ekonomi kurumlarının analizini yapacağız. Hemen şunu belirteyim. Bu bir makroekonomi analizi de değil. Bu bir ekonominin günlük ya da aylık bazda dolaşımını izleyen, dolar tahmini yapan, Türkiye'nin yarın nereye gideceğini tahmin eden bir ekonomi analizi olmayacak. Bu daha makro plandan bakan bir kurum analizi. Kurumlar olarak bakıyoruz. Yani bu videoyu başladığınızda bugünden yarına işte bir sene sonra ekonominin şöyle olacağını, böyle olacağını duymayacaksınız. Çünkü böyle bir analiz değil. Bu bir kurum analizi. Şimdi baktığımızda Erdoğan'ın kurumları bakımından ekonomiye, özellikle Erdoğan'ın paralel iki ekonomi kurumunun olduğunu görüyoruz. Bir tarafında inşaat sektörü TOKİ üzerinden Erdoğan'ın tamamen kontrolünde. Bir tarafından da özellikle Kemal Derviş'in kurmuş olduğu açık market ekonomisi, open market ekonomi dediğimiz ekonomik model. Özellikle Kemal Derviş 2001 krizinden sonra Amerika'dan gelip Türkiye'yi liberal ekonomik modelleyen yeni kurumlar kurmuştu. Bu kurumların birçoğu düzenleyici kurumlardı. Bu kurumların kurulmasının amacı ya da yeniden reforme edilmesinin amacı siyasetin ekonomi üzerindeki etkisini kırmaktı. Başta Merkez Bankası'nın bağımsızlığı olmak üzere BDDK gibi değişik düzenleyici kurumlar kurmuştu Kemal Derviş ve böylece bu kurumlar sayesinde, bu kurumların işlev sayesinde ekonomi daha içselleştirici ve daha teknokrat, daha kapsayıcı bir kurumlar bütününe kavuşmuştu. Erdoğan iktidara geldiğinde kendi kafasındaki inşaat sektörüyle bunu dışladı. Özellikle TOKİ üzerinden yeni bir paralel kurum açtı. Bu paralel bir yanda serbest piyasa ekonomisinin kurumları devam ederken bir taraftan da Erdoğan'ın yönetimindeki paralel gelişmeci ekonomik kurumları 2014 yılına kadar devam etti. Aslında bu iki farklı kurumu birlikte tutan biraz da Ali Babacan'ın kendi özel gayretleriydi. Zira Erdoğan'a kalsaydı çoktan bu kurumlara müdahil olup bu kurumları kendi bünyesine siyasetin egemenliğini alacaktı. Nitekim 2014'ten sonra Türkiye'nin yönü değişti ve Türkiye daha çok devletçi bir karma ekonomi modeline geçti. Hemen yanlış anlaşılmasın. Bunlar birer modeller. İlla her modelin çalışacağı, işte daha iyi çalışacağı gibi şey yok. Mesela karma ekonomik modelleri, devletçi ekonomi modelleri özellikle Orta Doğu'da ve Latin Amerika ülkelerinde 1950 ve 70 arasında iş yapmıştır. Özellikle Latin Amerika'nın ve Orta Doğu'nun gelişmesinde, Irak'ın gelişmesinde mesela karma ekonomi modelleri çok başarılı olmuştur. Fakat karma ekonomi modelleri her zaman olduğu gibi, biz bunları öğrencilerimize anlatırız, sınırlıdır. Yani karma ekonomi modelleri ancak çok gelişmemiş ülkelerde altyapı yatırımlarını yapmak bakımından önemlidir, etkilidir. Devletin görevi altyapı yatırımları, elektrik, su, yol gibi altyapı yatırımları gelir ve de gelişme için, development için altyapı yatırımları olmazsa olmazdır. İşte bu noktada karma ekonomi modelleri işe yaramıştır, yarar. Fakat karma ve ekonomi modellerinin belli bir, devletçi ekonomi modellerinin daha doğrusu belli bir sınırı vardır. Bu sınır bir süre sonra Doğası gereği bu ekonomi modelleri korumacı ve merkantilist dediğimiz ekonomi modelleri olduğundan dolayı dünya pazarıyla yarışması ve rekabetçi hale gelmesi neredeyse mümkün değildir. Hatırlayın, 90'lı yıllarda, 80'li yıllarda Renault'a binerdi Türkler, tabut arabaları, Fiat'a binerlerdi, Doğan görünümlü Şahinler falan vardı. İşte onlar hepsi karma ekonomi modellerinin bize sunduğu armağanlarıydı. Ta ki 80 yılında Özal ekonomiyi liberalleştirdikten sonra Türk ekonomisi ve Türk müteşebbisi de dünyada rekabetçi olmaya başladı. Bugün Arçelik, Beko filan gibi ya da Vestel gibi markalar böyle doğdu. Yoksa dünyaya kapattığınızda, ülkeyi, devleti merkeze aldığınızda ekonominiz belli bir oranda özellikle altyapı yatırımlarıyla gelişebiliyor ama o kadar. Onun ötesine geçemiyor. Erdoğan'ın yönetimi tam da böyle bir şey sunuyor zaten. Ekonomiyi yol, köprü, havaalanına sınırlayıp o alanlarda gelişebiliyor ama onun ötesine geçemiyor. Ekonomide bir süre sonra patinaj yapmaya başlıyor. Bu patinaj yapmaya başladıkça kendi içerisinde yeni üretim araçları üretmeye çalışıyor ama o sistem kapalı olduğundan dolayı devam ediyor. Şimdi Erdoğan'ın 2014 yılından bu tarafa kurmuş olduğu ve kurmaya çalıştığı veya dönüştürdüğü ekonomik kurumlara baktığımızda Merkez Bankası mesela artık daha bir dışlayıcı bir Merkez Bankası oldu. Siyasetin artık köpeği olan bir Merkez Bankası gibi Erdoğan emrediyor, Merkez Bankası yapıyor. Oysa 2014'ten önceki Merkez Bankası'nda bu kısmen direnişli de oldu. Geçen seneye kadar direndi de Merkez Bankası bağımsızlığı için. Ama Merkez Bankası Erdoğan'dan bağımsızdı. Kendi para politikalarını belirleyebiliyordu. Ama artık Merkez Bankası mesela kuşatıcı, kapsayıcı bir Merkez Bankası mı? Yani bütün ekonomik aktörlerin ihtiyaçlarını giderecek bir para politikası mı izliyor yoksa siyasetin dediğini mi yapıyor diye baktığımızda elbette siyasetin dediğini yapıyor. Dolayısıyla Merkez Bankası ana kurum olarak ve düzenleyici kurum olarak da kısmen para piyasaları bakımından artık bir içsel inclusivity o özelliğini kaybetmiş durumda. İkincisi, düzenleyici kurumlar bakımından BDDK, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu gibi finans sektörünü düzenleyen, denetleyen kurumlar ya da işte reel sektörü düzenleyen, denetleyen kurumlar da artık bağımsızlığını kaybetti. Erdoğan'ın iki dudağından çıkan emre bakıyorlar. Bu emirle banka batırıyorlar. Bankalara el koyuyorlar. Bugün önümüzde İş Bankası'na el konulması süreci var. Yine örnek olarak bu süreçte koronavirüsü sürecinde bankalara talimatlar yaparak reel sektöre krediler verdirmeye çalışıyorlar. Tam da 2001 krizinin öncesindeki bir duruma gelmiş durumdayız. Yani burada da özel sektörü düzenleyen, denetleyen kurumlar da artık özel sektörün ve bütün piyasa ekonomisinin aktörlerinin ihtiyaçlarına cevap vermek yerine rejimin ve Erdoğan yönetiminin ihtiyaçlarını karşılayacak kurumlara dönüşmüş durumda. Bu dönüşüm 2012 yılında başlamıştı. Aslında bakanlar o dönem itibarıyla bu tamamen neredeyse bağımsız olan, özerk olan düzenleme, denetleme kurullarına kendi adamlarına ve araştırma yapma, soruşturma yapma yetkisi alarak başlamıştı. Ama 2014 yılından itibaren özellikle Bank Asya'ya el konulması bakımından bu kurumlar artık kapsayıcı ve kuşatıcı özelliğini kaybettiler. Ondan sonra <clears throat> serbest piyasa aktörleri bakımından da ve özellikle mülkiyet hakkının korunması bakımından Türkiye artık bir kuşatıcı, kapsayıcı bir ülke olarak tanımlanamıyor. Hiçbir yerde kuşatıcı, kapsayıcılık özelliğini kaybetti. Çünkü Erdoğan artık istediğinin malına çöküyor. Malına çökülmüş ve üzerine kayyum atanmış yüzlerce, binlerce şirket var ve önümüzdeki dönemde de yeni şirketleri biliyorsunuz tekalifi milliye emirleriyle <clears throat> tehdit edip sermayenin malına çökmeye başlıyor. Dolayısıyla da bu açıdan da özellikle bu açıdan kavramın adını unuttum. İngilizce ile Türkçe karışıyor bu arada. Dolayısıyla burada da bir dışlayıcılık ve ötekileştiricilik söz konusu. Mülkiyet hakkı bakımından, property right bakımından ekonominin aktörleri ve kurumları artık zayıflamış durumda. Şeffaflık ve şeffaflığa dair kararlar bakımından da benzer bir soru var. Normalde ekonomide şöyle bir şey vardır. Demokraside de bu geçerlidir. Ekonomi yönetiminde yatırım yaptığınız ülkenin ne kadar şeffaf olduğunu, ne kadar ne koyarsanız ne alabileceğinizi bilmek istersiniz. Ve kurumlar bu şeffaflığı garantiler. Gerek hukuk kurumu gerekse ekonominin düzenleyici, denetleyici kurumlarda vermiş olduğu kararlarla şeffaflık bakımından önemlidir. Ülkelerin gelişmesi bakımından. Şeffaflık anlayışı da artık öldüğüne göre ve şeffaflık üzerine alınmış kararlarda da çok belli bir gerileme var. Bütün bunların bize ortaya çıkardığı sonuç elbette kaçınılmaz olarak rantiye ekonomisi. Rantiye ekonomisinde kasıt şudur. <clears throat> Rantiye ekonomilerinde Gelirin kaynağı rantlardır. Yaratılan rantlardır. Ya fiktif olarak ya da gerçekten yaratılan rantlardır. Mesela rantı nasıl yaratırsınız? Bir araziniz vardır. Arazinize 3 katlı bina yapma izniniz vardır. Belediye size oraya 30 kat bina yapma emri çıkarttığında anında <clears throat> 27 katlık bir rant elde edersiniz. Benzer bir şekilde Türkiye'nin ekonomisi benzer bütün dünyada böyle devletçi ekonomilerin, devletin kontrolünde olan ekonomilerin kurumları doğal olarak rantçı bir ekonomiye dönüşür. Erdoğan ekonomisi tam anlamıyla bir rantçı ekonomiye dönüştü. Rantçı ekonomi olduğunda üretim durur ya da üretim zayıflar ve geriler. Zaten gerilemenin nedeni de budur. Yani bir fiktif olarak siz kalem hareketleriyle ekonominizde istediğinize zenginlik ve refah getirirken istemediğinize fakirlik ve umutsuzluk getirirsiniz. Şu anda Erdoğan ekonomisi de böyle. Pekala bu ekonomi yeniden Kemal Derviş'in ekonomisi gibi kurtarılabilir mi? Elbette kurtarılabilir. Ekonomi bütün dünyada çok teknik bir alan ve isterseniz ekonominizi açıp şeffaflaştırdıkça şey yaparsınız. Peki Erdoğan buna müsait mi? Bu rantiyeci ekonomiden dönebilir mi? Oranın çok mümkün olduğunu düşünmüyorum doğrusu. Dolayısıyla özet olarak baktığımızda en tepeden kurumların özelliklerine ve kurumların neyi üretebileceğine baktığımızda bütün bugünden öteye doları, işte makroekonomiyi, geliri gideri bir tarafa bakıp kurumların fonksiyonlarına baktığımızda bu fonksiyonlarla bu kurumlar size bütün dünyada gelişmiş ülkelerin kurumları gibi bir fonksiyon gösterebilir mi? Ekonomiyi onlar gibi yönetip onlar gibi ülkeyi ileriye taşıyabilir mi sorusunun cevabı maalesef evet değil. Keşke evet olsaydı ama bu gidişatta daha çok kapanacak, daha çok ötekileştirecek kurumları beraberinde getiriyor. Erdoğan kısaca Turgut Özal'ın açmış olduğu liberal ekonomik modeli kapattı. Devletçi ekonomik modele gidiyor ve devletçi ekonomik modelinde 1950 ve 70 yıllar arasında Latin Amerika'da ve Orta Doğu'da uygulanan gelişme modelini uyguluyor ve maalesef bunun belli sınırları var. Zaten Türkiye'de temelde altyapı hizmetleri 70'lerde 80'lerde tamamlanmış durumda. Belki yenilenme ihtiyaçları bakımından bir takım araçlar kullanılabilir ama Türkiye'nin asıl ihtiyacı olan dünyada rekabetçi bir modelle rekabetçi ekonomi yapmak. Dikkat edin mesela hemen örnek vereyim. Bu solunum cihazı üretimini bile Erdoğan'ın damadı yapıyor. Anlatabildim mi? Ne kadar ülkede devletin ve devleti de geçtim, rejimin aktörlerinin her şeyde aktif olduğu ya da işte SİHA'ları Erdoğan'ın damadı yapıyor. Tank palet fabrikasının Erdoğan'ın yakın adamları yapıyor. Ondan sonra Telekom'a Erdoğan'ın yakın adamları var. Yani bu dışlayıcılık sadece kurumsal bir dışlayıcılık ziyade Dışlayıcılıktan öte aktörlerin de dışlanması söz konusu. Bugün İstanbul sermayesine el konulması, İş Bankası'nın el değiştirilmesi için çabalar devam ederken böyle inclusive, kapsayıcı ve kuşatıcı bir ekonomik anlayışın, ekonomi kurumunun olmasını hayal etmek zor. Dolayısıyla da bu böyle devam ederse Türkiye'de ekonominin iflah olmasını beklemek, ekonominin daha da düzelmesini beklemek mümkün değil. Yeniden söylüyorum, bu bugünden yarına bir projeksiyon değil, bu genel bir sağlık testi, bir check-up gibi düşünün bunu. Bu bünyeden sağlıklı bir ekonomi çıkmaz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Yarın daha başka bir konuda kurumları inceleyeceğim. Yeni bir video sunmaya çalışacağım vakit buldukça. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen paylaşmayı ve like yapmayı unutmayın. Ben de ara ara böyle videolar yapacağım. Teşekkürler.